Osmanlı idaresinin ilk yıllarında ikinci derece bir sancak olan İzmir'in ilk Osmanlı yöneticisi Karasubaşı Hasan Ağa'dır. İzmir bin altı yüz beş bin altı yüz altı yıllarında Celali isyanları kapsamında Arap Said ve Kalenderoğlu ayaklanmalarına sahne olmuştur. Ancak kent Osmanlı İmparatorluğu'nun bin altı yüz yirmi yılında yabancılara tanıdığı kapitülasyonlardan sonra giderek imparatorluğun en önemli ticaret merkezlerinden biri haline gelir. bin altı yüz on dokuz yılında Fransız, bin altı yüz yirmi yılında İngiliz konsoloslukları burada açılır. Bu arada şehrin nüfus yapısı da değişmeye başlar. on altıncı yüzyıl kaynakları İzmir'de on dokuz cami, on sekiz havra ve sadece bir Rum Ortodoks kilisesi bulunduğunu, kentin dokuz mahallesinden sadece birinde Hristiyanların yaşadığını belirtmektedir. Dolayısıyla o dönemde şehir merkezinde Müslüman Türkler çoğunlukta, önemli ve köklü bir Musevi cemaati mevcut ve Hristiyan Rumlar azınlıkta olmalıdır. Evliya Çelebi de bin altı yüz yetmiş iki yılında İzmir'i ziyaretinde nüfus yapısındaki değişimin ve ilk gözlemlerini kaydeder ve Alsancak Mahallesi'nde giderek artan sayıda yerli gayrimüslimlerin, Levantelerin ve batılı tüccarların yoğunlaştığını yazmıştır. İzmir'de bin altı yüz yetmiş altı yılında yaklaşık otuz bin kişinin öldüğü bir veba salgını, bin yedi yüz kırk iki yılında şehrin yarısının yandığı büyük bir yangın olur. Osmanlılarca İzmir'e paşa düzeyinde yapılan ilk atama bin yedi yüz yedi yılında yabancı tüccarlarca düzenlenen Buca ayaklanmasından sonra bin yedi yüz on altı yılında tayin edilen Köprülü Abdullah Paşa'dır. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda kent Fransız, İngiliz, Hollandalı ve İtalyan tüccarların gözdesidir. Bu gelişmeye paralel olarak Aydın eyaletinin önce bin sekiz yüz kırk bir yılında geçici olarak sonra da bin sekiz yüz elli yılında kesin olarak İzmir'e aktarılmıştır. Aynı yıl Sultan Abdülmecit, bin sekiz yüz altmış üç yılında da Sultan Abdülaziz İzmir'i ziyarete gelmişlerdir. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında kurulan belediyenin ilk başkanı da Yenişehirlizade Ahmet Efendi olmuştur. İzmir Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunan ordusu tarafından işgal edilir. Bu işgal dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde İzmir'in kurtuluşuyla sona erer. Ancak İzmir on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki sabahı tarihinin belki en büyük felaketlerinden birini yaşamaktan kurtulamaz. Basmane semtinde başlayan yangın iki milyon altı yüz bin metrekarelik bir alanda yirmi binden fazla ev ve iş yerini tahrip eder. Bu yangın ne yazık ki kentin geleneksel alanının dörtte üçünü tahrip etmiştir.
Yangın alanının bir bölümünde bugün Kültür Park bulunmaktadır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanından birkaç ay önce yeni Türkiye'nin ekonomik sorunlarının tartışıldığı bir kongre olan İzmir İktisat Kongresi'ne ev sahipliği yapmıştır. bin dokuz yüz yirmi iki İzmir Yangını veya yabancı kaynaklarda kullanılan terimle Büyük İzmir Yangını, Great Fire of Smyrna. İzmir geçmişte başka büyük yangınlar da geçirmiş olduğu için bu terimin ne derece yerinde olduğu tartışmalara açıktır. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Basman'da başlayan ve dört gün sürerek İzmir şehrinin merkezini geniş ölçüde tahrip eden yangın hadisesidir. bin dokuz yüz otuz üçte günümüzde Swiss Hotel Büyük Efes'in bulunduğu yerde dokuz otuz Eylül tarihleri arasında yirmi üç yabancı şirket, yüz otuz yerli şirketle yirmi ticaret ve sanayi odasının katılımıyla İzmir Milli dokuz Eylül Panayırı gerçekleştirildi. Panayır bir sonraki yıl yirmi altı Ağustos on beş Eylül tarihleri arasında İzmir Beynelmilel dokuz Eylül Panayırı adıyla düzenlendi. bin dokuz yüz otuz beş İzmir Arsı Ulusal dokuz Eylül Panayırı dönemin İktisat Bakanı Celal Bayar tarafından yirmi bir Ağustos'ta açıldı. üç yüz on bir bin kişinin gezdiği panayır bugünün organize uluslararası fuarının öncüsü oldu. üç yüz altmış bin metrekarelik alanın kültür park haline getirilmesi ve yılın belirli bir ayında bu alan üzerinde uluslararası bir fuarın gerçekleştirilmesi planlandı. Kültür Park alanının düzenleme çalışmaları dönemin İzmir Belediye Başkanı Doktor Behçet Uzun ve gazeteci sıfatıyla Moskova'daki Gorki Parkı'nı gezmiş olan yardımcısı Suat Yurtkoru'nun yönetiminde proje aşamasında da dönemin Moskova Belediye Başkanı Bulgan'ın tarafından görevlendirilen mimarların tasarımı çerçevesinde bin dokuz yüz otuz altıda tamamlanmış, bir Eylül bin dokuz yüz otuz altıda Başbakan İsmet İnönü, İktisat Bakanı Celal Bayar, İzmir Belediye Başkanı Behçet Uz, Maliye Bakanı Fuat Ağralı'nın katıldığı bir törenle İzmir Enternasyonal Fuarı Kültür Park'ta açılmıştır. İzmir, Kültür Park ve Fuar adeta özdeşleşmiştir. Lozan Kapısı önünde bulunan törene Mısır, Yunanistan ve Sovyetler Birliği'nden kırk sekiz yabancı kuruluş, otuz iki vilayet pavyonu ve kırk beş yerli kuruluş katılmıştır.